Merhaba. Bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla okulumuzun emektar öğretmenlerinden Düriye Coşkun'la beraberiz. Kendisi bu yıl emekli oldu. Hepimizin halk eğitimin Düriye ablasına ben hoş geldin diyorum.
Teşekkür ediyorum.
Kendisiyle halk eğitimde çalışmak nasıl bir şeydir? Halk eğitimi alanı nasıl insana zorluklar ya da kolaylıklar getirir? İşten insanın tatmin olduğu ya da olamadığı yerler nelerdir gibi öğretmenlik üzerine bir sohbet edeceğiz. Acı tatlı yaşananlardan bahsedeceğiz ve 24 Kasım'la ilgili görüşlerine başvuracağız. Öncelikle ben halk eğitimindeki ilk görev yıllarından anılarıyla başlamak istiyorum. Nasıl başladınız? Nasıldı?
Evet, çok güzel. Çok teşekkür ediyorum. Merhabalar. Ben önce Ozan Bey'e teşekkür ediyorum. Bana böyle bir imkan sunulduğu için tabii ki söyleyeceğim çok şeyler var. Yalnız önce bize böyle güzel imkanları sunan Ulu Önder Atatürk'ü saygıyla anıyorum. Şehitlerimizi saygıyla anıyorum ve ebediyete intikal etmiş öğretmenlerimizi de saygıyla anıyorum. Çünkü çok emekleri var. Bu vatanın bize Cumhuriyete emanet edilmesi Atatürk'e borçluyuz ve bu yılda 97. yılını kutladık Cumhuriyetimizin çok görkemli bir şekilde, çağdaş, layık, yakışır bir şekilde ve çok mutluyum, çok huzurluyum. Herkesin de 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum.
Hı hı.
Evet, ilk yıllarımızda ben 1980 yılında geldim Halk Eğitim Merkezi'ne. Eylül ayında seminerlerde gelmiştik. Ve çok dolu dolu şu anda bulunduğumuz bir yer öğretmenler odası idi. Kalabalık bir öğretmen topluluğu vardı. Bizden çok kıdemli olanlar, biz tabii yeni mezun, kıdemli öğretmenlerimiz vardı, idarecilerimiz vardı. Ben Osman Aydın'la başladım göreve. Ruhları şad olsun. Çok iyi bir eğitimci, öğretmeninin yanında, halkının yanında.
Allah rahmet eylesin.
Halk Eğitim Merkezi'ne belki ilk göreve başlamam nedeniyle Osman Aydın'la sevmiştim. Sayın Müdürümle sevmiştim. Çünkü neden? Çok sıcaktı. Halkla kucak kucak. Tabii ki bulunan kurumun Halk Eğitim Merkezi ne demektir? Halkı eğitmek demektir.
Halkı da her konuda eğitiliyordu. Çok güzel bir eğitim sistemiydi. Çok güzel bir kadrosu vardı. Biz cumartesi, pazar çalışırdık. Büyük bir giyim atölyemiz vardı. Cumartesi, pazar biz çalışan hanımlara giyim kursu verirdik. Sabah bir grup, öğleden sonra bir grup ve hafta sonlarında köylere eğitim götürürdük. O şekilde bir çalışma tempomuz vardı. 17 yıl ben giyim öğretmenliği yaptım. Makrome öğretmenliği yaptım. Kumaş boyama yaptım. Çok güzeldi. Emek evlerde çalıştım. Galip Kahraman'da çalıştım. Soğuk Su'daki. Ve sonra 17 yıldan sonra aile eğitimine geçtim.
Evet, onu soracaktım ben de. Halk eğitim demek biraz dönüşüme, çağa ayak uydurabilmek demek.
Evet.
Sizi de son dönemdeki insanlar aile eğitiminin ildeki koordinatörü olarak, aile eğitimi öğretmeni olarak tanıyorlar.
Evet.
Ben bile uzun yıllardır tanımama rağmen giyim öğretmeni bölümünüzün ayrıntılarını bugün öğrenmiş oldum.
Evet.
O süreçten bahseder misiniz? Yani değişim çok kolay olmamıştır herhalde.
Tabii ki çok kolay olmadı. Biraz önce siz onu derken bir çağrışım yaptı. Halk Eğitim Merkezi daha önce Antalya Film, Altın Portakal Film Festivallerinde denildi ki Halk Eğitim Merkezi bir kortej hazırlasın. Ve çok güzel, aynen o günkü bir duygularla yaşıyorum. Kale kapısına biz çok güzel tırların üzerinde bir kortej hazırladık. O kadar güzeldi ve sunucu Halit Kıvanç'tı. Kendilerine buradan selam ve saygılarımı iletiyorum. Ve çok güzel bir sunuculuk yaptı. Dedi ki işte bu çalışma bir halk eğitimdir. Halkı eğitmektir, budur dedi. Orada bizi çok güzel bir şekilde yüceltti. Yani tabii ki branş öğretmenliği çok güzel, giyim çok güzel. Öyle doruk noktasında olan bir branştan aile eğitimine geçmek, hani derler ya bir çöküntü. Ben de öyle oldu. Önce çok sevindim ama işin içine bir girdiğim zaman o kadar yoğun bir tempo. Hatta çevrem şunu söyledi. 3 yıl sonra emekli olacaksın, ne gerek vardı? Ama dedim ben bunu yapacağım. Dedim ya, yani kararlı olmak çok güzel bir şey eğitimde. Güzel çalıştık. Tabii devletim, İl Milli Eğitim, kurumum, bakanlık bizi layık görmüşler. Sık sık seminerlere aldılar. Bizi geliştirdiler o branş hakkında. 2 yıl aile eğitimi öğretmenliği yaptım. 95-96.
Antalya'da çok sel olayı oldu. Havva Uşak'ta çalışır iken vakıftan, Anne Çocuk Eğitim Vakfı'ndan ve bakanlıktan görevliler geldiler. Benim kursuma geldiler. Ama kursa geldiklerinde böyle güllük gülistanlıktı. O kadar bir felaket yağmur yağdı ki biz artık şey yapamadık. Caddeden geçiremedim ben gelen misafirlerimi. Vakıftan Canan ve Güneş Hanım vardı. Hayatta ise onlara da selamlarımı gönderiyorum. Ve gerçekten bu şekilde güzel bir şekilde yetişmemi onlara da borçluyum ben. O selin içerisinden biz giderken benim evrak çantam selin içine düştü. Ve çok telaşlandım. Hemen benim kolumu tuttular, dediler ki bizim için öğretmenimiz önemli. Hiç önemli değil. Onları telafi ederiz. Bu unutamadığım güzel çünkü o görevde ikinci yılımdı. Böyle bir şeyle beni kucaklamaları çok hoşuma gitti. Öğretmen kadromuz da güzeldi. Türkiye genelinde Anne Çocuk Eğitim Programı'nın güzel bir yeri vardı. Seminerlerde aile ev ziyaretlerinden hep şikayet edilirdi. Ama Antalya öğretmenleri ve bizler hiç o şikayetlerde bulunmazdık. Neden? Çünkü rapor halinde sunardık. Rapor halinde sunduğumuz sorunlar çözülmüş olarak, yani bize şöyle şöyle yapılırsa böyle olur diye biz de o yoldan görevimize devam ederdik. Ev ziyaretleri çok güzeldi. Hemen hemen Antalya'da kapıyı çalmadığımız ev yoktu. Nerede bir balkonda çamaşır görsek, nerede bir alışveriş merkezinde, o zamanlar alışveriş merkezi pek yoktu. Pazarlar, sinemalar, tiyatrolar, efendim dolmuşlar ve otobüsler. Orada yanında küçük çocuğu olan hemen yakalardık. Alan taramamızı da öyle yapardık. Çok güzeldi. Önce 28 haftalık bir programdı. Sonra daha da şey oldu, küçültüldü. Radyo programlarımız vardı. Televizyon programlarımız vardı. Böyle güzel bir programdı.
Evet, 3 yıl sonra emekli olursunuz dediklerini söylemiştiniz.
Evet.
Kaç yıl sonra emekli oldunuz?
Hesaplayalım mı? 17 yıldan sonra 45 yıl.
Evet, 28 yıl daha görevdeydim.
Evet. Ve ben öğretmen olduğumu dedim ya, 17 yıl sonra anladım ve aile eğitimi bana çok güzel şeyler kazandırdı hayatıma. Çocukları sevmezken, şimdi var ya o çocuklar savunmasız, ne kadar güzeller, ne kadar böyle yani içime alasım geliyor çocukları. O kadar bütün dünya çocukları, çünkü tertemiz onlar. Bizim bütün yaptığımız hatalar büyükler tarafından, anneler, babalar, ben de eğitimciyim. Kendimi aynı şekilde o kefeye koyuyorum ama çocukların dilinden anlarsan, onlara değer verirsen çok daha her şey güzel oluyor. Bir radyo programında Anlatayım. Anne, çocuk, biz gittik. Radyo programının ekranı küçük zaten. Ortada sallanan bir mikrofon var. Çocuğun dikkatini çekti tabii. Canlı yayın, hemen daha canlı yayın düğmesine basar basmaz çocuk dedi ki, öğretmenim ben şarkı söyleyeceğim. Şimdi canlı yayındasın. Rukiye Hanım, Rukiye Benek hanımefendi. Onlar hemen zaten oradan mikrofonu alınmaz. Ama senin şarkını dinleyelim dediler. Orada bakın çocuğa çok önem ve değer verdiler. Unutamadığım bir anıdır. Ne kadar güzel bir şarkı söyledi çocuk orada.
Evet, şimdi elimde bir defter var. Şöyle izleyenlere de gösterelim. Bu nedir? Bize önce bunu söyler misiniz?
O yani bizim o tamamen bir hafta boyunca çalışırdık.
Ben ne olduğunu biliyorum ama.
Cuma günleri öğretmen toplantısı yapardık. Arkadaşlarla karar aldığımız, arkadaşlar böyle bir şey yapsak nasıl olur? Kurslarımızda bir anı defteri olarak. Örneğin siz kursumuza geliyorsunuz Ozan Bey. Kursumuza geldiğinizde nasıldınız ve bu kursu aldıktan sonra neler kazandınız? Ailenizde, eşinizle, çocuğunuzla, çevrenizle ne değişti diye sorduğumuz zaman o anıları biz sene sonunda yapar ve bu şekilde bir şey hazırlardık.
Evet, elimizde bir defterimiz var.
Anı defteri,
Düriye abla bizim anı defteri olduğunu bize söyledi.
evet,
Şöyle göstereyim, fotoğraflar var. Kursa katılanların
duyguları var.
duygularını ifade ettikleri bölümler var.
Evet.
Mesela burada bir tanesi var.
Okuyalım mı öğretmenim?
Emine Hanım'mış. Mesela merhaba ben Emine. Babalar toplantısından sonra eşimde çok farklı değişimler oldu.
Evet.
Öğretmenimiz Düriye Coşkun'un onlarla konuşmaları ve bizim aldığımız eğitimin özelliklerini onlarla paylaşması, eşimin şu sıralar olgun, bana ve çocuklarıma saygılı ve daha sevecen davranması diyor. 14 yıldır baş başa bir yerlere gitmemeye çalışan bir insanken şimdi kendi gidelim diyen, hafta içi misafirlere yavaş yavaş hayır diyebilen, benim verdiğim kararlara saygı duyan, açıkçası artık biraz taş fırınlıktan yavaş yavaş uzaklaşmaya çalışan bir kişiliği oldu diyor. Evet, çok mutluyum. Bu programı hazırlayanlara ve Düriye Coşkun'a sonsuz teşekkür ediyorum diyor Emine Hanım. Gördüğümüz kadarıyla çok insanların hayatlarına dokunulmuş
Çok. Evet.
bir öğretmenlik yaşamı var. Bu anlardan biraz bahseder misiniz? Ev ziyaretleri ya da nasıl ortamlar gördünüz?
Ev ziyaretleri çok güzeldi. Ev ziyaretlerine kesinlikle randevusuz gitmezdik. Okulda önce randevu alırdık. Annenin uygun zamanı çok önemliydi. Bazen babalar ev ziyaretlerinde olmak istiyorlardı. Bizim için hiç sorun değildi. Çünkü anne baba olarak çocuklarının çalışmalarını gözlemlemek istiyorlardı. Adres alırdık. Hiçbir şekilde randevusuz gitmezdik. Kapıyı çalar girerdik. Güzel bir şekilde anneler bizi Çocuklar zaten bir bayram havası gibi giyinirlerdi. Gene hiç unutmadığım, sanırım ocağın sonundaydı ya da Şubat'ın okullar açıldığındaydı şu Beyaz Saray'ın orada bir ev ziyaretine gittim, hiç unutmuyorum. Çocuk kapıyı bir açtı, ayağında şort, kısa kollu. Anne çok üzüldü bunu böyle görünce. Ay Düriye Hanım çok özür diliyorum. Böyle giyindi dedi, Doruk dedi. Ha lütfen dedim, ne kadar güzel olmuşsun Doruk. Hiç unutmuyorum bu anıları, çok güzel anılarımız. Ve sonra anneyle çocuk çalışırdı. Biz onu gözlemlerdik. Olumlulara teşekkür eder, olumsuzlukları çocuklar yokken anlatır. Hatta bir hafta sonra geldiklerinde bütün ev ziyaretinde sanırım 12 tane ev ziyareti yapardık, toparlardık. Programa başlamadan o ev ziyaretlerindeki gördüğümüz güzellikleri, olumlu ve olumsuzlukları anlatır. Bu şekilde çözerdik. Benim hayatımda annelerin, çocukların, babaların, toplumun sosyal yaşantısında anne çocuk eğitim programının çok güzel bir yeri vardı. Çok öğrenci yetiştirdik. Ben şu ana kadar 45 yıllık bir eğitimci olarak 45 bin öğrenci, anne, baba eğitmişim. Beni devletim bu konuma koyduğu zaman bana boş bir şey verdi. Ne diyeyim ona? Kutu verdi. Dedi ki bunu eğitimle dolduracaksın. Biz de bunu eğitimle doldurduk. Onun için devletime, bakanlığıma, bizi yetiştiren tüm eğitimcilere teşekkür ediyorum. Ve ondan sonra demek ki öyle uygun görüldü. Böyle bir program kaldırıldı. Kaldırıldı ve biz de okuma yazma da değerlendirildik. İlk mezuniyetimizde de zaten okuma yazma veriyorduk. Son ben emekli olmadan da 2-3 yıl okuma yazma kursu verdim. Oradaki o orta yaş diyelim, ileri yaşlar çok mutlu insanlardı. Hayatlarında hiç öğretmen görmemişler, harf şey yapmamışlar. Okuma yazma çat pat da olsa isimlerini yazar oldular. Gidecekleri yolu bildiler. Hastaneye gidecek numaralarını mesela bir 112'yi öğrendiler. ASAT'ı öğrendiler. Acil şeyi öğrendiler. Okuma yazma olarak da çok güzel anılarımız oldu. Ve sonra gelelim Halk Eğitim Merkezi'nin, hep burada çalıştım. Çok güzel olmamasına rağmen fiziki ortamın, ama çok mutluyduk. Öğretmenlerle, dışarıdaki öğretmenlere bakardık. Orta öğretim, lise, ilk öğretim ama bizim Halk Eğitim Merkezi'ndeki sıcak ilgi yoktu. Ben burayı geniş bir aile olarak, aile çatısı olarak görüyorum. Halen öyleyim. Emekli oldum ama 4 ay oldu. Gönlüm yine Halk Eğitim Merkezi ile, yine arkadaşlarımla, burada giden bütün idarecilerime, bütün öğretmen arkadaşlarıma, Bütün bizi ziyarete gelen bakanlıktan, vakıftan gelen arkadaşlarımızı çok iyi şekilde ağırlar. Hep buradan teşekkür ederek giderlerdi. Tabii ki bunu da bize kurumumuz sağlardı. Kurumuma da çok teşekkür ediyorum. Ama şimdiki fiziki ortamımız çok daha iyi. Fiziki ortamı iyi, teknoloji ortamı iyi, ilişkiler iyi. Tabii ki bu Halk Eğitim Merkezi'nin fiziki ortamlarında ve kurslarda yerel yönetimlerinde çok büyük faydaları vardı. Kendilerine de teşekkür ediyoruz. Önce Antalya'da bir tane Azize Kahraman Halk Eğitim Merkezi vardı. Şimdi bölündü ilçelere Kepez, Azize Kahraman, Konyaaltı, Teoman Paşa, Aksu, başka var mı öğretmenim?
Aksu var. Bu kadarlar.
Bu kadar ve çok başarılı eğitimcilerimiz var. Donanımlılar, kurs sayılarımız çok çoğaldı. Talep fazla. Belki bu yıl pandemiden dolayı kurs sayılarımız biraz az ama eğitimcilerimiz kaliteli, idarecilerimiz öyle. Hep bütün kurslarımızın belgeleri veriliyor. Bu arada ben şu anda yerel yönetimler derken Akdeniz Üniversitesi'nde yatmakta olan Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e de saygılarımı sunuyorum. Neden? Çünkü bizim hep sergilerimizde çok güzel sergilerimiz olurdu. Hep önce gelirdi. Sergileri bir fiil inceler, gezer. Öğretmenlerine de teşekkür eder, giderdi. Acil şifalar diliyorum. Bütün öğretmen arkadaşlarımın Öğretmenler Günü'nü kutlamadan bize böyle güzel bir günü hediye eden diyelim baş öğretmenimiz, ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk. Çünkü bizim baş öğretmenimiz önce o idi. Ondan aldığımız ışıkla, şevkle, çağdaş ve layık bir eğitimle devam eden tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Tüm ebediyete intikal etmiş öğretmenlerimizi saygıyla anıyorum. Şehitlerimizi saygıyla anıyorum. Halk Eğitim Merkezi Öğretmenler Günümüz çok güzel kutlanırdı. Tabii ki araya bazı şeyler giriyor. Bu sene pandemiden dolayı böyle bir çalışma şekli tercih ettik.
Evet.
Ben devletime, Milli Eğitim Bakanlığı'na, bütün kurumlarımıza, çalışan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Ve bu şeyden sonra 45 yıllık çalışmadan sonra, emekli olduktan sonra her zaman yine yanlarındayım. Burasını ben bir aile olarak görüyorum. İyi günde, kötü günde, sağlıkta, hastalıkta her zaman arayan bir eğitim kurumu diyorum. 2020 ve 2021 yılında da başarılar diliyorum bütün arkadaşlarıma.
Teşekkür ediyoruz Düriye abla.
Evet.
Evet, bu vesileyle hepinizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
İnşallah daha coşkuyla kutladığımız, daha kalabalık kutladığımız yıllarımız olur diyebiliyorum. Çünkü bu yıl Düriye ablanın da dediği gibi biraz buruğuz. Kurslarımız açısından buruğuz, okullar açısından buruk geçiyor. İnşallah sağlıklı günlerde daha coşkulu kutlamalarda bir arada oluruz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.